Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox oynuyoruz. Ama ee, en eski oynadığım oyunları oynayacağız sizlerle birlikte ve en eski Roblox karakterimi yapacağım. Hiç Robux'um yokken yaptığım Roblox karakteri. Şimdi size onu göstereceğim. Ama ilk önce bir şeyimiz var. Evet. Karakterim noob'tu ama Roblox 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 iki nokta sıfır değildi. Yani şöyle değildi. Bakın. Siz de anlamışsınızdır yani. Anlamışsınızdır, evet. Heh, aynen anlamışsınızdır. Bakın. Roblox karakterimi şu anda yapıyorum. Bakın. Böyle bir Roblox karakteri. Karakterim karakterim noob'tu. Bak. Bakın böyleydi. Karak- karakterim böyle noob'tu. Ve görmüşsünüz gibi beş Robux'um var. Evet. Böyleydi. Bakın. Böyle. Evet. Böyle bir karakterdi. Şimdi sizlerle birlikte en eski oynadığım oyunları oynayacağız sizlerle birlikte. Bunları da ben daha önce oynamıştım. Bakın. En eski oynadığım oyunlardan bir tanesi de gemi yapma oyunu. Gemi yapma oyunu, evet. Samet Kartaş da çok seviyordu. Şimdi sizlerle birlikte gemi... Oyun dondu lan. Bir saniye, oyun niye dondu? Durun bir dakika arkadaşlar, oyun... Lan oyun niye dondu? Allah. Yoksa içine, içine virüs mü girdi? Neyse. Ya yok ya, ne virüsü abi? Virüsten mi korkacağız bir de? Evet, böyle bir şey çıkabilir. Çünkü daha Roblox açılmadı. Evet. Karakter bu şekildeydi görmüş olduğunuz gibi. Zaten gösterdim. Şimdi sizlerle birlikte gemi yapma oyununa gireceğiz. Evet. Şu anda oyunumuza giriyoruz. Evet. Evet, şu an oyuna giriyor. üç. Evet, girdi. Evet. Sizlerle birlikte şu anda oyunum... Oh. Oyun biraz donuyor ama neyse. Evet. Gemi yapma oyununa geldik ve gördüğünüz gibi sıfır altınım var. Çünkü çok az oynuyorum ben. Şimdi eski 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 Cihan'da olduğumuz için böyle küçük bir gemi yapıyorum. Ne?
Evet, hazır. Şimdi örs mü lan bu? Örs herhalde, neyse. Dur. Şuraya mı gir? Heh. Şimdi kendimize küçük bir gemi yapacağız. Çünkü biz çünkü biz eski Cihan Mert Şanal'dayız. Aynen öyle. O zaman iki bin yirmi üçtü. iki bin yirmi dörde geldiğimizde de öyleydi. Aynısıydı. Ee, e ben bunu nasıl koyacağım? Heh, şöyle koyacağım. Tamam. Bir tane de koltuk. Evet, koydum. <laughs> Bu ne lan? Şeye benziyor. Buraya da balon koyalım ya. Balon güzel olur. Aç. Hadi gidiyoruz. Yürü git. Lan lan ne oluyor? <laughs> Aa, ne oluyor? Çarpıldım. Ne oluyor abi? Oğlum ne oluyor? <laughs> Lan ne var? Gemi çarpıldı. Ne oluyor? Neyse böyle gidelim. Aa, çarpıldım. Çarpıldım. Lan ne oluyor? Ben niye çarpıldım? Lan <laughs> Lan bu ne? Balon yüzünden oldu. <laughs> Tamam neyse. Hadi bu oyundan çıkalım. Evet, oyundan çıktık. Ve şimdi bir eski oyuna daha gireceğiz. Heh, çıktı. Şimdi sizlerle birlikte bir tane daha en eski oyuna gireceğiz. Yani çok eskiden oynadığım bir oyun. Pizza Factory Tycoon, bakın. En eski oyun. En eski oyun abi. Pizza Factory Tycoon. Evet, oyuna giriyoruz. Roblox'a da ilk başladığımda ilk Brookhaven oynamıştım. Evet. iki bin yirmi ikide başlamıştım. Bakın. Abi çok eski. Çok eski. Ama çok oynadım.
Evet. Sahipsiz fabrika diyor. Pizza dükkanı. Tamam. Güzel. Bakın ve on altı milyon T L'm var. elli dokuz bin yüz kırk üç elmasım var. Çok güzel. Evet. Evet. Şu anda aa, telefon çalıyor. Somonlu pizza getirebilir misiniz lütfen diyor. Tamam. Somonlu pizza nerede? Somonlu, somonlu, somonlu. Ha, somonlu pizza. Tamam, bunu alıyoruz. Hadi gidiyoruz. Buradan gideyim mi? <laughs> Tamam neyse, garajdan gidelim, garajdan. Alo. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geri zekalı. Aç. Evet. Garajı açtım ve... Lan oğlum. Manyak. Motor bug'a girdi. He. Hadi gidiyoruz. üç numaralı ev demişti değil mi? üç numara. Yok, dört numara, tamam. Şimdi hadi bakalım, dört numaralı eve gidiyoruz. Bu altı, beş, dört. Güzel. Aa, oyun çok donuyor. Hayır. Aa. Au, Allah. Tam Tycoon ışınlayıcısı. Tuber doksan üçün fabrikası, tamam. Aa, telefon çalıyor. Telefon çalıyor. altı numaralı ev diyor bu sefer. Tamam. Çok yakın. Hemen orada. Hemen getiriyoruz. Ama oyun çok eğlenceli ya. Aa! Lan! Ne oluyor? Motor yine bug'a girdi. Motor sürülmüyor ki abi, bug'a girmiş. Şuna bak, kendiliğinden dönüyor. Neyse o bir dönsün şöyle. Hop gidiyoruz. Şöyle. Oy ya, pizzayı ver.
Aa! Ya bu motor sürülmüyor. Motor bug'a girdi. Neyse, gelin bu oyundan da çıkalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en eski oynadığım oyunları ve eh, en eski Roblox karakterimi yaptım. Hiç Robux'um yokken Ro- Roblox karakterimi yaptım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.